Madrid'e geldim. Şimdi dans okuluna gidiyorum. Otobüs bekliyorum. Şurada gördüğünüz otobüs gelince bineceğim. İnanılmaz soğuk, inanılmaz. Yani Sevilla bu kadar soğuk değil zaten. Hiçbir zaman olmuyor. Ve ben yani sürekli soğuklar gelsin diye <laughs> söylenen Ceren şu an dondum. Dondum. Ankara'nın ayazını bilir misiniz? Ankara'nın ayazı şu anda gerçekten. Ve gözlerim falan da şiş. Sabah çok erken kalktım. 6.30'daydı trenim. Hala gözümün şişi inmiş değil. <laughs> Bilmiyorum 3 saatlik dersi nasıl gerçekleştireceğim bu şiş gözlerle. Bilmiyorum, heyecanlıyım. Bugün yeni danslar öğreneceğim. Yani öğreneceğim dediğim yeni koreografi yapacağız. O yüzden heyecanlıyım. Kendimi böyle full derse vermem gerekiyor. Okula gidiyoruz şimdi. <laughs> Dondum. Arkadaşlar şimdi okula geldim. Giyinme odasındayım. Yani her zaman erken geliyorum ben her yere. Yarışmalara da <laughs> derslere de. Bir saat kadar erken geldim ama olsun, yukarıda pratik yapma zamanım var. Hatta o kadar erken geldim ki şu an okul temizleniyor. <laughs> Geçen yarışmaya da ben böyle erken gelmiştim. İşte salon falan temizlenirken bir tek ben vardım dansçılardan. Bugün de öyle. O yüzden yani bu halılar falan yıkanıyor okulun. Neyse, vakit kaybetmeden ben giyineyim. Güzelce bir pratik yapayım hocam gelmeden. <laughs> Size zaten yukarıda stüdyoda açarım. Çok soğuk.
Evet arkadaşlar, dersler bitti. Ben <laughs> de bittim. Şimdi okulda tek başımayım. Sınıftan bir arkadaşım gelecek. Benim geldiğimi duyunca annesiyle falan bir yemek yiyeceğiz. Sonra da trene yetişeceğim. Şimdi öğretmenim falan gitti. Okulu ben kapatacağım. Ondan sonra yemek yemeye gideceğiz. Yani <laughs> 3 saat ders yaptık. Bütün koreografileri bitirdik. Bundan sonrası artık benim çalışmama kalmış. Yoruldum ama heyecanlıyım. Çok güzel koreografiler geliyor. Öyle şimdi kendim birazcık burada bir dinleneceğim. Ondan sonra da yemeğe gidiyoruz. Sonra da trenimize yetişeceğiz. Sonra da Sevilla. <laughs> Eve gidiyoruz. Merhaba, yılın son antrenmanı. <laughs> Yani son demeyeyim de şimdi. Yılın son antrenmanı. Bugün salı günü, yarın gece artık yeni yıla gireceğiz. Bugün ayın 30'u. Kahvemi aldım. Dün Madrid'den geldim. Birazcık uyudum sabah. Dinlendim. Yani dinlenebildiğim kadar. Şimdi de son 2025'in son antrenmanını yapacağım. Ki 2026'ya şöyle güzel morallerle girelim dans açısından. Kahvemi aldım, defterim, kitabım yanımda. Şimdi şöyle ayrıntılı bir antrenman yapmak istiyorum. Dün öğrendiklerimle pekişsin diye birazcık koreografi ezberi üzerine çalışacağım bugün. Sesim çok yankı yapıyor biliyorum. O yüzden çok uzatmayacağım. Evde görüşürüz.
Cim.
Geyi nerede bunun kafası?
<laughs> Tipe bak. Dur dur, vereceğiz sana da. Vereceğiz.
Video çek bari vallahi.
Çekiyorum zaten. Vereceğiz Kiko, tamam Allah.
No, no, no.
Çekil çekil.
No, Bekle.
Kiko.
İyi yıllar, iyi seneler. Feliz año nuevo. Feliz año nuevo. Feliz año nuevo. Mutlu yıllar bize. Mutlu seneler hepimize. Hem açmaya çalışıyor. Allah'ım <laughs> bunu herhalde bir haftada ancak bitirir.
Dur Kiko, dur. Evet.
Tut tut Kiko.
<laughs>
Güven sağlayacak. Ondan sonra olacak.
Herkese iyi seneler. <laughs> Arkadaşlar nasıl girdiniz yeni yıla? Ben çok sakin. Zaten izlediğiniz görüntüleri çizgi film izleyerek, ondan sonra o kadar sakin, ay saçım başım dağılmış. Dışarısı çok yağmurlu. O kadar sakin girdim ki anlatamam. Çok komikti. Hatta bir ara girdik mi girmedik mi anlamadık. Çünkü burada İspanyol kanallarını izlemiyorduk biz o sırada, böyle arkada bir müzik açıktı. Dedik ki havai fişekler patlatılınca anlarız.
Hani saate de bakıyorduk ama nasıl girdik anlamadık. Böyle çok sakin ve <laughs> ne olduğunu anlamadan bir yeni yıla böyle huzur içinde girdik. İnşallah bütün yılımız da huzur içinde geçer diyor, diliyorum. Yani öyle diliyorum. Şimdi ay şu saçım niye böyle olmuş? Çok da güzel yapmıştım. Yapışmış tabii ki şapkadan dolayı. Neyse. Şimdi ben kendime kahve aldım. <laughs> Yılın ilk <laughs> antrenmanını yapacağım şimdi. Ay gözlerim falan da şişmiş. Benim bu sene hiç antrenmanlara ara vermemem gerekiyor. Yani şu zamana kadar her gün günü güne geldim. Hiç eksik etmedim. Yeni yıla da hatta yani yeni yılın sabahı da geldim. Dolayısıyla yeni yıldan sonra da böyle antrenmanlara devam ediyorum. Çünkü bu sene her ay bir yarışmam var ve her ay ilk üçe girmem gereken yarışmalar. O yüzden bayağı hırslı bir olmam gereken bir dönem beni bekliyor. Sizi de bekliyor. Benimle birlikte o yarışmalara geleceksiniz. <laughs> O yarışmaları kazandığıma şahit olacaksınız. Şu an manifestliyorum ve hep beraber topluca gururlanacağız. Amacımız bu. Beni yalnız bırakamazsınız. Yeni yılda da yarışmalarla birlikteyiz. Bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşıma davetliyim. Tuğçe'ye. Tuğçe'yi biliyorsunuz bence. Valencia videosunu izlediyseniz çok zengin bilgiler verdi Valencia hakkında. Onunla birlikte Valencia'daydık. Umarım bu sene daha çok gezeriz diye düşünüyorum. Neyse, Tuğçe'nin evine gideceğim. Böyle bir kız gecesi geçireceğiz. Kız akşamı geçireceğiz. Ama ondan önce de bir gelip antrenman yapmak istedim. Es geçmek istemedim bugünü. Yağmurlu bir Sevilla günü arkadaşlar. Ama çok güzel. Ben çok seviyorum yağmurlu günleri. Şimdi kahvemle birlikte güzel güzel dans edelim. Arkadaşlar <laughs> bitti. 1,5 saattir antrenman yapıyorum yani saç baş dağıldı. Ay çok yoruldum. Çok yoruldum ama terlemek iyi geldi gerçekten. Diyeceklerim bu kadar. <laughs> Terlemek güzeldir. Şimdi giyineceğim. Birazcık esneyeceğim, giyineceğim. Sonra da arkadaşıma gidiyorum. Bu keyfi hak ettim. Bu keyfi hak ettim.
Saçımı başımı düzeltmem lazım acil. Acil düzeltmem lazım. Ay, son zamandır bu kadar dans, yani birkaç haftadır terlemiyordum. Aralık ayında da hiç yarışmaya girmediğim için o kadar iyi hissettim ki şu an şu teri şu stüdyoda döktüğüme size anlatamam yani gerçekten. Bu arada sizin nasıl gidiyor? Yeni yıl hedefleriniz neler? Yorumlarda buluşalım ya. Birbirimize motivasyon verelim bu yeni yılla ilgili. Yanıma şöyle bir şey aldım. Hem ruj olarak kullanılıyor hem de aslında çok hijyenik değil, hem yanağa hem dudağa sürmek ama bugün antrenmandan çıkıp gideceğim için o kadar zamanım yoktu açıkçası. <laughs> Heidi gibi oldum. Neyse, umarım okeyizdir. Birazcık böyle bir renk verdik en azından. Neyse, hadi gidelim şimdi, eğlenelim. Şöyle bir keyif yapalım. Siz de yorumlara yazın, tamam mı? Şeyleriniz neler? Bu yıl kendinize koyduğunuz hedefler ya da ilk 3 hedef. <laughs> İlk 3 hedef ne? Ay bakın benim kızçam bana ne sürprizler ne sürprizler yapmış. Hem de Kapadokya şarabımız da var.
Eski kaşarımız da var.
Ay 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 ay.
Böreğimiz bile var ıspanaklı.
Böreğimiz var. Muhteşem. Ve gün sonu. Gün sonu. Evet arkadaşlar, sonunda konuşabiliyoruz ya. Sonunda bir sohbet kıvamına geldik. Bu hafta inanılmaz yoğun geçti. Antrenmanlar, işte yeni yıl, yeni yıl hazırlıkları. Bu arada yeni yılı çok fazla çekemedim. Çünkü hep sohbet, muhabbet, böyle arkada müzik eşliğiyle böyle bir ailecek girdiğimiz bir yeni yıldı. Evdeydik zaten, gördünüz. O yüzden çok fazla böyle çekilecek bir şey yoktu aslında. Aynı zamanda havai fişeklerden dolayı köpeklerimiz çok korktuğu için birazcık onlarla ilgilendiğimiz bir yeni yıldı. Hani onları sakin tutmak adına çabaladığımız bir yeni yıldı. O yüzden çok çekilecek bir şey yoktu açıkçası. Ama benim için çok huzurlu girdiğim, ailemle olduğum, köpeklerimle olduğum bir geceydi. Ve bu sene bu şekilde zaten girmek istemiştim. Çok böyle karmaşa bir şekilde girmek istememiştim yeni yıla. Böyle sakin ve hedeflerimi düşünerek girmek istemiştim. Tam da hayal ettiğim gibi bir yeni yıl gecesi geçirdik. Size tabii ki 2026'nın önerileriyle gelmek istiyorum. Bu videoyu bu şekilde kapatmak istiyorum. İlk önerim tabii ki senenin başından beri Size direttiğim, söylediğim ve kendim de gerçekten 2025'te başarıyla tamamladığım hedefti diyebilirim ajanda tutmak. 2026'da da tabii ki ajandalar tutmaya devam edilecektir. Hatta bunun bir ötesine gidip kendim için sabah sayfaları da yazmak istiyorum. 2026'da yeni ben videosunda söylemiştim. Ama daha sabah sayfaları yazmaya başlamadım açıkçası. Öyle bir sabah rutini oluşturamadım kendime. Ama oluşturmak istiyorum. Ama ajanda tutmak benim işimi çok kolaylaştıran bir şey ki her ay ben yarışma için bir yerlere gidip geliyorum. Dolayısıyla bütün ayı görebildiğim, günü gününe, saati saatine ne yapmam gerektiğini yazdığım zaman benim kafam gerçekten çok rahatlıyor. O yüzden 2026'nın size ajandalarıyla geldim. Yani kendi ajandalarım. İlk başta şu ajandadan bahsetmek istiyorum. Bu birazcık daha büyük. Her şeyi yazabildiğim, böyle daha her şeyin sığdığı ve notlar alınabildiği, bütün ayı aynı zamanda görebildiğim çok güzel bir ajanda. Hatta sonunda şöyle stickerları falan da var. Bunu birazcık daha ayrıntılı yazmam gereken şeyler olduğu için böyle iş ajandası falan çok kullanıyorum ama tabii ki yolculuklarım, antrenmanlarım, günlük ne yapmam gerekiyorsa yazıyorum. Ama bunu yanımda taşıyamayacağım için, her yere götüremeyeceğim için kendime minik bir ajanda arıyordum uzun zamandır. Hem böyle iyi hissedeceğim, hem bütün ayı işte bu şekilde görebileceğim, aynı zamanda da sayfa sayfa yazabileceğim böyle tatlış bir ajanda arıyordum. Fakat bulamamıştım. Canım arkadaşım benim için bulmuş ve yeni yıl hediyesi olarak böyle bir ajanda hediye etti bana. Bakar mısınız? Deseni de çok güzel bu arada. Şuradaki kırmızı ipi de harika. Zaten sayfaların kalitesi falan çok güzel. Yani yeni yıldaki ilk hediyemdi ve çok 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 mutluyum. Buna da aynı şekilde bugün doldurdum her şeyi. Böyle ay ayda yazdım. Yarışma tarihlerim falan her şey bu iki ajandamda mevcut. O yüzden içim çok rahatladı. Bu bir kenara konulsun. Diğer bir konu, bu sene ben gerçekten izleyecek bir şey bulmakta çok zorlandım. Hepimiz bence Netflix ya da diğer işte platformları izliyoruzdur. İzleyecek hiçbir şey bulamadım. Gerçekten. Ama şu an ismini unuttum. Ama şuraya koyacağım bir yere. Bu dizi benim geçen sene, yani 2025'te ilk sezonunu izlemiştim.
Daha sonra senenin sonunda ikinci sezonunu koydular. Yani dizinin konusu aslında çok basit bir konu. İşleyişi de çok basit. Oyunculuklar çok tatlı, o ayrı. Ama beni benden alan, ay kadın ismi neydi ya? Kristen Bell mi? Yani tam hatırlayamadım kadın ismini. Yani hepimizin çok iyi bildiği bir oyuncu. Ama onu da yazacağım. Kristen Bell'di ama emin de değilim. Neyse yazacağım. Yani o kadının tatlılığı bütün diziyi izlememe sebep oldu diyebilirim. Dizinin konusu tabii ki Netflix olduğu zaman birazcık Yahudi özendirmesi gibi şeyler içeriyor. Baştan söyleyeyim. Aslında konusunda da bir şey yok. Yani bir olay yok aslında. Ama o kadar böyle tatlı bir dizi ki yani böyle bir seferde izleyip bitiriyorsunuz. Ama bu diziyi izlememin diğer sebebi aslında giyim tarzıydı. Yani oyuncuların, yani Kristen'ın galiba umarım doğru hatırlıyorumdur, Kristen'dır umarım. Onun giydiği kıyafetler bana o kadar ilham oldu ki size anlatamam. Yani bilmiyorum, o rengarenk pantolonlar, pantolonun üstüne giydiği hırka falan çok hoşuma gitti. Yani Allah'ım ya, onu izleyince, o diziyi izleyince böyle ay sabah giyineyim, kuşanayım, böyle bir kahve içmeye gideyim tek başıma bile olsam birazcık böyle kız neşemi getiren bir dizi oldu gerçekten. Yani bilmiyorum bu dizi niye bende böyle bir etki bıraktı hiç bilmiyorum. Ama sanırım kıyafetler beni çekti. Bu arada hani bu kadar kıyafetten konuşuyorum ama hani böyle modern ve hani Emily in Paris'teki gibi de bir şölen görmüyoruz tabii ki kıyafetlerde ama bilmiyorum beni benden aldı. Yani o kadar tatlış bir dizi ki onu önerebilirim size dizi olarak. Daha Emily in Paris'i bitirmedim. Herkesin izlediğini bildiğim için bunu söylüyorum. Stranger Things'i bitirmedim. Bekliyorum. Herkes deli gibi sonunu izliyor, finali izliyor. Ben hala hiç izlemedim. Bilmiyorum, bir şey beni geri itti. Ya çok karanlık geldi ya bu dönemde o kadar karanlık bir şey izlemiyorum. Ama Emily in Paris'te bana çok çok gelmeye başladı. Onu da o yüzden bitiremedim. Ama ara ara açıyorum. Dün başka bir diziye başladım. O da The Great'ti galiba. Yani dizi güzel başladı. Yani biraz böyle derin dram bir konusu var. Kadın hikayesi. Ama yani galiba 3. bölüme geldim ve hayvanlarla ilgili böyle hayvanlara yapılan kötü bir sahne izledim.
Onu gördükten sonra böyle çok kötü hissettim kendimi. O yüzden kapattım ve geri dönemedim o diziye. Aslında öyle sahneleri olmasaydı, yani öyle barbarca davranış sahnelerini koymamış olsalardı hani çok tutulabileceğim bir dizi olabilirdi The Great. Ama o sahneyi gördükten sonra, yani o sahneyi çekmeseniz de biz zaten o dönemde o vahşiliğin yapıldığını belki anlayabilirdik. Yani göstermek zorunda değillerdi bence. O yüzden o diziyi böyle kırmızı bir çizgi çizdim, izleyemeyeceğim. Yani çok kötü hissettim kendimi. Kesinlikle izleyemeyeceğim ama gene de hani aklınızda bulunsun. Ama yani konusu ağır, ağır bir dizi. Gelelim kitaplara. 2025 benim için kitaplarla ilgili çok başarılı bir yıl değildi. O yüzden 2026'da bunu zirveye ulaştırmak istiyorum, bu kitap meselesini. O yüzden kendime haftada bir diye bir sınır, yani sınır değil de üst sınır koydum. Haftada bir. Her hafta bir kitap bitireceğim. Geçen haftanın yeni yıla girmeden önceki hafta böyle elimde sürünen <laughs> Ben Kirke kitabı. Yani bu kitap aylarca bitmedi arkadaşlar bende. Niye bilmiyorum. Araya başka kitapları soktum. Yani ama bir türlü bir türlü bitiremedim. 26'ya girmeden <laughs> bu kitabı bitirmiş oldum ama çok memnunum. Birincisi yani bu ödül almış bir kitap. Ve aslında konusu muhteşem. Gerçekten mitolojiyle falan da ilgileniyorsanız bu kitap çok ilginizi çeker. Olay örgüsü çok güzel. Dili mi beni etkilemedi, ne oldu bilmiyorum. Fakat bu kitap bende çok süründü. Gerçekten çok süründü. Ve kitabın fiyatı 170 TL'ymiş. İnanılmaz. Yani 170 TL'ye şu an bilmiyorum kitap alınır mı? Yani 2018'in en iyi fantastik romanı seçilmiş filan. Ama yani o kadar o kadar zor okudum. Hani konusunu şöyle söyleyebilirim. Yani bilmiyorum ama bence okuyun. Yani çünkü hani böyle bir ödül almış bir kitap. Bence hani Ben Kirke'nin hikayesini okunmasını tabii ki tavsiye ediyorum. Çünkü bu da bir kadın hikayesi ve tabii ki kitabı okuduğunuzda yani Allah'ım tanrıça bile kadın olduğu için bunları yaşıyorsa diye devamı getiren bir sürü deli sorular aklınızda uyanıyor. Tabii ki ama beni çok zorladı diyebilirim. Ama okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sonuç itibariyle bilinsin. Yani bu kitap okunsun ve Kirke'nin Kirke'den az buçuk bir ilham alınabilir mi? Evet, alınabilir. Sonu filan da gerçekten çok anlamlı bitiyor. O yüzden evet, okunulabilir ama ben çok zorlandım. Bilmiyorum. Hiç zorlanmadım ve bence 2026'ya girerken benim okumam gereken bir kitaptı. Sınırsız Güç. Sınırsız Güç. Bu kitap tabii ki eski bir kitap. Yani kaç senesinde basıldı hatırlamıyorum. Ama hani yeni bir kitap değil. Ama 2026'ya böyle bir kitapla girmek istedim. Okunması da çok güzel. Sizin yeni yıla başlarken kişisel gelişim kitabı okuyarak başlamak bana iyi geleceğini düşündüğüm için başladım. Ve çok da doğru bir kitap seçmişim. Şu anda ikinci bölümdeyim. Yani bir 30 sayfa falan okumuşum. Çok az tabii ki. Ama kesinlikle öneriyorum. Özellikle bu yılda kendinizi yeniden inşa etmek istiyorsanız benim gibi, tekrardan programlamak istiyorsanız kendi hayatınızı, bence bu kitapla başlayabilirsiniz. Sınırsız Güç. Şiddetle tavsiye ediyorum. Şu an çok güzel gidiyor. Kesinlikle bitmiş olacak. Bu hafta bu kitabı bitiriyoruz. Ve o zaman size gerçek fikirlerimi söylerim. Ama dediğim gibi yani başından çok belli, böyle akıp gidecek bu kitap. Öyle arkadaşlar. Umarım 2026'ya güzel bir giriş yapmışızdır hepimiz. Umarım ülkemiz için çok güzel bir yıl olsun. Hepimiz için çok güzel bir yıl olsun. Hedefli, programlı, disiplinli, hayallerimizi gerçekleştirme yolunda ilerlediğimiz, mutlu olduğumuz, arkadaşlarımızla sohbetler ettiğimiz, aşk dolu, para dolu, sağlık dolu bir yıl hepimizi beklesin gerçekten. Çünkü 2025 çok güzel bir yıldı ama bence hepimiz için biraz ağır geçtiğini düşünüyorum. Dünyaca, dünyanın bütün insanları, hayvanlar, herkes, bütün ailemiz zor geçti. Çok öğretici bir yıldı. Ama 2026'da artık bu öğrendiklerimizin meyvesini yediğimiz ve birazcık gerçekten huzura <laughs> erdiğimiz, mutlu olduğumuz bir yıl olur umarım. Yani en çok da ülkem ya. Ülkem için bunu çok diliyorum gerçekten. Öyle iyi dileklerimiz karşılıklı birbirimize. Sizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. İyi seneler. Bay bay.